11. Sınıf coğrafya dersi kapsamında 26. Föyü beraber işleyeceğiz. 26. Föy kapsamında çevre ve toplum diyeceğiz. Bizler şimdiye kadar sizlerle beraber doğal ortamdan bahsettik. Hatırlarsanız sene başında biyomlardan bahsettik. Daha sonrasında ekonomik faaliyetlerden bahsettik. Beşeri sistemlere geçtik. Şimdi ikisini biraz daha karıştıracağız ve çevre ve toplum diyeceğiz. İnsan çevre şartlarına bağımlı olarak yaşayan bir canlı aslında. Çevreyi nasıl şekillendirdiğimizden, toplum üzerine nasıl etkisi olduğundan bahsedeceğiz sizlerle birlikte. Öncelikle çevre sorunlarının sınıflandırılması diyeceğiz. Çeşitli kaynaklardan çıkan katı, sıvı ve gaz haldeki kirleticilerin havaya, suya ve toprakta birikmesi sonucunda çevre kirliliği meydana geliyor. Bu kirleticiler bazen ciddi tahribatlara yol açabiliyor. Ekosistemde geri dönülmez tahribatlara yol açabilirken bazen kısa süreli tahribatlara yol açabiliyor. Çevre kirliliği canlı insanların yaşam aktivitelerini etkiliyor. Cansız çevrenin yapısını bozuyor. Peki bu çevre sorunlarına sebep olan nedenler neler? Çevre sorunları ne sonucunda karşımıza çıkıyor? Öncelikle hızlı nüfus artışını verebiliriz. Hızlı nüfus artışı çevrede ne tür sorunlara sebep olur? Çevre sorunları üzerinde hızlı nüfus artışının nasıl etkisi olur? Şöyle bir mantık kuracak olursak nüfusun hızlı artmasıyla birlikte insan, toplumda yaşayan, çevrede yaşayan insan sayısının artmasıyla birlikte bu insanların barınma, beslenmeye ihtiyaçları var, öyle değil mi? Peki barınma ihtiyaçlarını nasıl karşılayacaklar? Barınma ihtiyaçlarını eğer maddi durumu yetersizse düzensiz şehirleşme, yani gecekondulaşma şeklinde karşılayacak. Beraberinde hızlı nüfus artışı doğal sistemden, tarımsal alanlardan veya bitki örtüsünden yoğun faydalanmama sebep. Bu da toprağın aşırı kullanımından dolayı toprakta verimin düşmesine sebep. Beraberinde göçler yine çevre sorunlarına sebep oluyor. Bir yerdeki insan popülasyonun, insan çevrenin karşılayabileceği, çevrenin doyurabileceği doğal ortamın dışında beraberinde çevre endüstriyel faaliyetler için ikinci ekonomik faaliyetler olduğundan bahsettik. Sanayi faaliyetleriyle sizlerle birlikte Birleşik Krallığı işledik.
Hocam sesi çok geliyor.
Sesim gelmiyor mu?
Geliyor ama çok değişik geliyor. Takılıyor böyle bazen. Bilmiyorum, sadece bende oluyor olabilir. Öyle oluyor mu?
İnternetimde sorun olabilir. Tamam. Yani şu an seninki bana geliyor ama.
Bazen böyle takılıyor, kesiliyor.
Endüstrileşme diyeceğiz. Sizlerle birlikte sanayi faaliyetlerini işledik. İnternetin genel olarak sıkıntılı ya. Ondan kaynaklanıyor muhtemelen. Yani şu an maksimum verimi alabileceğim yerden yayın yapıyorum size ama o kadar oluyor.
Sanayileşme dedik.
Böyle devam ederse ben size bir kod yazdıracağım.
Sanayileşme için
Onu yazın, düzelir.
bir daha söyle, anlamadım.
Böyle devam ederse diyorum CMD'den size bir kod yazdırırım. O geçtir. Yani yükseltir hızınızı.
Tamam. Tamam inşallah. Öyle yapalım. Sanayileşme dedik. Sanayileşme için ikinci ekonomik faaliyet olduğundan bahsetmiştik. Ve ilk sanayi inkılabında, ilk sanayi faaliyetlerinde, modern anlamda ilk sanayi faaliyetlerinin İngiltere'de ortaya çıktığından bahsettik. Sanayileşme, endüstrileşme beraberinde doğal kaynakların tüketilmesi anlamına geliyordu. İlk sanayi faaliyetlerinde yakıt olarak kömür kullanılıyordu. Ve kömür doğal ortamdan çıkarılıyor. Çıkarıldığı yer itibariyle ekosistemde bir değişiklik meydana geliyor. Kömür yakılıyor. Fosil yakıt olduğu için atmosfere gaz salınımı gerçekleşiyor. Beraberinde tüm bunları gerçekleştirebilmek için sanayi tesislerinin olduğu yerlere işçiler geliyor. Gecekondulaşma görüyor, nüfus artıyor. Bu da beraberinde doğal çevrenin bozulmasına ve çevre sorunlarına sebep oluyor. Doğal kaynakların bilinçsiz kullanılması, bunları şimdi beraber açacağız biraz daha doğal kaynakların bilinçsiz kullanılmasını. Ne tür bilinçsiz kullanılmalar görüyoruz biz? Ormanların tahribi mesela. Yakılması, yıkılması, yangınlar, erozyon, aşırı otlatma özellikle doğal kaynakların bilinçsiz kullanılmasına karşımıza çıkıyor. Hayvancılıkta özellikle mera hayvancılığında hayvanları alıp yeşil alanlara götürüp otlatıyorsam, yani açık hayvancılıkta aşırı otlatma yapıyorsam oradaki bitki örtüsü bundan zarar görüyor. Kapasitenin üstünde otlattığım için. Fosil yakıt kullanımından bahsettik. Atmosfere salınan karbondioksit, metan gazları atmosferde beraberinde küresel ısınmayı destekliyordu. Motorlu araçlar ve deniz araçları. Motorlu araçlar için şöyle bir ifade kullanabiliriz. Motorlu araçlar için şöyle bir ifade kullanabiliriz. Son günlerde bu salgın sebebiyle, pandemi dönemi itibariyle insanların faaliyetleri daha azaldığı için haberleri de çıkıyor farkındaysanız. İşte doğa kendini yeniliyor, işte hayvanlar insanların yaşam alanlarına geliyor vesaire şeklinde. Bu da aslında insanların tahrip gücünü bize gösteriyor. Maden, kireç, taş ve kum ocakları, gübre ve zirai müdahale ilaçları. Daha önce hiç mermer ocağı göreniniz var mı bilmiyorum ama mermer çıkarımı esnasında aşırı şekilde ses ve toz etrafa yayılıyor. Ve aynı zamanda ses de bir kirlilik çeşidi baktığımızda. Yine aynı şekilde bu toz, kum oradaki meyve ağaçlarına veya işte tarlalara yığılıyor. Atmosferde birikiyor, yeryüzüne iniyor bu mermer çıkarımı esnasında çıkan toz yeryüzüne iniyor. Beraberinde yine doğal sistemde zarara sebep oluyor. Gübre ve zirai ilaçlar, hani mesela şu an anneleriniz pazardan vesaire meyve sebze aldığında onları bol bol yıkar. Neden? Çünkü zirai ilaç kullanılması aynı zamanda insan sağlığı açısından da eksi olarak karşımıza çıkıyor. Atmosferik olaylar ve doğal afetler, bunlar doğal olarak karşımıza çıkıyor. Özellikle doğal afetler. İnsan etkisi yok o kadar. Kanalizasyon sularının arıtılmadan alıcı ortamlara verilmesi, sulamada kullanılması. Özellikle yazın denize gittiğinizde şehrin kanalizasyon sistemi plajdan geçip denize verilir, değil mi?
O sahada kimse denize girmek istemez. Oradaki suyun rengi böyle bulanıktır vesaire. Bu da beraberinde doğal sistemin, ekosistemin, su sistemlerinin bozulması noktasında etkili. Çöp sorunları, sulak alanların, göllerin kurutulması, bataklıkların kurutulması. Bataklıklar her ne kadar bizler için böyle olumsuz ortamlarmış gibimize gelse de bataklıklar aslında ekosistemin varlığı için gerekli ortamlar. Yanlış arazi kullanımı, özellikle kaçak avlanma, iletişim ve tıbbi araçların yaygınlaşmasıyla meydana gelen radyasyon, özellikle İngiltere şu an bunun önüne geçebilmek için baz istasyonlarını söküyor, radyasyonun etkisini kırabilmek için. Endüstriyel ve kentsel kaynaklı gürültü, az önce bahsettik. Bazen böyle insanlar hani emekli olsak da köyümüze gitsek vesaire muhabbetine girerler. Sebebi nedir? Şehirdeki gürültü ve ışık kirliliğinin fazla olması, insanların artık farkında olmasak da bundan olumsuz etkilenmesi, biyolojik olarak aynı zamanda ruh sağlığımız da bundan olumsuz etkileniyor diyebiliriz. Şimdi örneklere beraber bakalım. Aşağıdaki çevre sorunun sebeplerinden hangisi insan kaynaklı değildir? Şöyle bir örnek bire bakar mısınız? Beraber bir değerlendirelim. Ne diyebiliriz örnek bir için?
E. E.
Bakalım. Evet, hangisi insan kaynaklı değildir? İnsan kaynaklı olması, beşeri olması, beşerden kaynaklanıyor olması gerekiyordu. Nüfus artışının yüksek olması, beraberinde insan sayısının artması, tüketimi arttıracağı için ne oluyor? Çevre sorunlarına sebep oluyor. Ormanların tahrip edilmesi, ormanları yaktım, yıktım, kendime yerleşme alanı açtım, site kurdum. Ne oldu? Ben beşeri sistem olarak çevre sorununa sebep oldum insan olarak. Düşük kaliteli kömür kullanımı atmosfere salınan gaz miktarını arttıracağı için, atmosferde zararlı gaz miktarı artacağı için insan yine çevre sorunu. Arazinin yanlış kullanımı. Bunun aslında biz ülkemizde örneklerini veya dünyada örneklerini çok fazla görüyoruz. Geçmiş medeniyetlere baktığımızda sizlerle birlikte biz medeniyetleri işledik. Ülkemizdeki antik medeniyetlere baktığımızda da genellikle dağların yamaçlarına kurulmuşlar ve alt kısımda kalan, yamaçların eteğinde kalan ova tabanlarını tarım ve hayvancılığa ayırmışlar. Günümüze döndüğümüzde ise bu aslında geçmişte tarım ve hayvancılıkla kullanılan ova tabanlarının şu an biz yerleşmeye, sanayiye açıldığını görüyoruz. Bu insanın arazi yanlış kullanımı aslında. Bursa'ya örnek verebiliriz. Bursa ova tabanı verimli şeftali kestane üretiminde ön planda bir ilkem Bursa. Bursa'nın ova tabanının yerleşmeye açılmasıyla, arazinin yanlış kullanılmasıyla birlikte çevre sorununa sebep oluyor. Şiddetli volkanik patlamalar beraberinde çevre sorunlarına sebep oluyor. Neden? Volkanik patlamalar esnasında özellikle atmosfere saçılan gazlar, karbondioksit miktarının artması çevre sorununu beraberinde getiriyor, ısınmayı beraberinde getiriyor. Ancak oluşumu insan kaynaklı olmadığı için E şıkkını alabiliriz. Doğru cevap verdiniz.
Küresel ısınma ve iklim değişimi diyeceğiz. Küresel ısınma aslında hepimizin aşina olduğu bir kavram. Şöyle yapalım, ekranı netleştirelim. Küresel ısınma aslında hepimizin aşina olduğu bir kavram. Çok fazla belgesellerde, yayınlarda, basında geçen bir kavram. Küresel ısınma peki ne? Sera etkisi adını veriyoruz biz buna. Daha öncesinde sizlerle birlikte tarım işlerken seracılığı işlemiştik. Özellikle seracılıkta çiçek üretiminden bahsetmiştik. Hollanda'nın çiçek bahçelerinden hatırlarsanız şöyle lale bahçelerinden vesaire. Ülkemizde özellikle seracılık Akdeniz bölgesinde karşımıza çıkıyordu. Sera etkisi neydi? Sera etkisi yüzeye ulaşıp cisimler tarafından kullanıldıktan sonra geri dönen enerjinin su buharı, karbondioksit gibi gazlar tarafından tutulup yere tutulan tabaka arasında kalması. Bunun sonucunda, yani şu mantık şu, ısının atmosferdeki nem, su buharı, karbondioksit gibi gazlar sebebiyle direkt olarak uzaya kaçamaması, uzaya kaçamaması sonucunda yeryüzüyle atmosfer arasında bağlı kalması sonucunda sıcaklıkların artması. Peki sanayi devrimiyle birlikte modern anlamda sanayi devriminin İngiltere'de ortaya çıktığından bahsettik. Sanayi devrimiyle birlikte fosil yakıtların sanayide enerji kaynağı olarak kullanılmasıyla birlikte atmosfere salınan karbondioksit, metan gibi gazların atmosferdeki oranı artmaya başlıyor. Atmosferdeki oran arttıkça sıcaklığın yeryüzünde tutulmasına sebep oluyor. Bu da dünya genelinde küresel iklim değişimi ve küresel ısınma olarak adlandırılıyor. Küresel ısınmaya baktığımızda sevgili gençler, bunun çok fazla böyle görselleri vardır. Ünlü bankalarda geçmiş yıllarda buna dikkat çekebilmek için reklamlarında kullanmışlardı. Küresel ısınma temalı spotlu çalışmaları vardı. Şöyle bir fabrika bacası görseli var. Dikkatli bakacak olursak şöyle. Fabrikadan atmosfere saçılan gaz miktarına bakar mısınız? Bu gaz atmosferde belirli bir seviyede tutuluyor ve ısının, sıcaklığın yeryüzünde belirli seviyede kalması üzerine etkili oluyor. Küresel ısınmayı bu şekilde destekliyor. Peki tüm bu olaylar sonucunda, küresel ısınma sonucunda atmosferdeki ısı birikimi, atmosferdeki suyun etkisiyle yeryüzünde ısı birikimi sonucunda ne meydana geliyor? Buzullar eriyor öncelikle. Hepimizin bildiği bir görsel aslında buzulların erimesi. Hatta çok bilindik bir görsel vardır. Şu buz parçaları üzerinde bir kutup ayısı yavru ayıyla birlikte bekler buzulların erimesini. Aslında çok trajiktir, değil mi? Beraberinde tatlı su kaynaklarının denizlere karışması. Peki buzulların erimesiyle birlikte su seviyesinin yükselmesi, değil mi? Sel ve su taşkınlarının yaşanması. Neden? Sıcaklığın artmasıyla birlikte buzullar eriyor. Buzulların erimesi beraberinde özellikle alçak kıyıların su altında kalmasına sebep oluyor.
Biz sizlerle birlikte Hollanda'yı işlerken şöyle bir ifade kullanmıştık. Alçak memleketler olarak geçiyordu Hollanda. Deniz seviyesine yakın toprakları, deniz seviyesine toprakları bunun önüne geçebilmek için de polderler inşa ediyordu. Peki bu adamlar su seviyesinin yükselmesiyle birlikte deniz seviyesinin yükselmesiyle birlikte toprak kaybı yaşayacaklar mı? Evet, toprak kaybı yaşayacaklar. Sıcaklık artışıyla birlikte kuraklık olan su kaynaklarının, göllerin, nehirlerin, yeraltı sularının seviyesinin azalması. Tüm bunların yanı sıra sıcaklığın artmasıyla birlikte ortama yeni iklimsel şartlara adapte olamayan bitki ve hayvan türlerinin azalması, yok olması. Beraberinde su kaynaklarının azalması, hastalıkların görülmesi, salgın hastalıkların oluşması. Tüm bunların yanı sıra atmosferik olaylardan kasırga, hortum, yıldırım gibi olayların artması küresel ısınma sonucunda karşımıza çıkıyor. Peki benim yaşadığım yer eğer sular altında, sular altında kalıyorsa veya yaşadığım yer sıcaklığın çok artması sonucunda kuraklığa maruz kalıyorsa, ben artık tarımsal üretime geç, kişisel ihtiyaçlarımı karşılayacak suyu bulamıyorsam ne yapacağım? Bulunduğum yeri terk edeceğim. Yani göç yapacağım, değil mi? Göçler beraberinde neye getirecek? Göçler beraberinde gittiğim yerde ve terk ettiğim yerde sorunların oluşmasına ve çevresel sorunların görülmesine sebep olacak. Sevgili gençler, çevre sorunları içerisinde asit yağmurları diyeceğiz sizlerle birlikte. Buraya kadar küresel ısınmadan bahsettik. Çevre sorunlarına giriş yaptık. Asit yağmurlarıyla hadi devam edelim. Asit yağmurları nasıl meydana geliyor? Öncelikle fosil yakıt kullanımından, yani kömür, petrol, doğalgazın kullanılması. Kullanıldıktan sonra atmosfere geçişi. Beraberinde motorlu taşıtlardan çıkan hidrokarbon, kükürt, azot gibi atmosferdeki nemle birleşerek, gökyüzünde nemle birleşerek özellikle yeryüzüne iniyor ve nitrik asitli yağmurlar, kar ya da dolu oluşmasına sebep oluyor. Tekrar ediyorum, fosil yakıtı kullandım, kömürü yaktım. Kömürü yaktıktan sonra ortaya gaz çıkıyor, açığa gaz çıkıyor. Açığa çıkan gaz atmosferde birikiyor. Atmosferde biriken gaz burada su buharıyla, nemle birleşiyor. Birleştikten sonra yağmurlarla, karla, doluyla yeryüzüne iniyor. Bunun sonucunda karşımıza asit yağmurları çıkıyor. Zaman zaman haberlerde çıkar işte asit yağmuru yaşanacak vesaire şeklinde. Aslında bulunduğumuz bölgeye bağlı olarak zaman zaman yağmur yağışı esnasında asit yeryüzüne iniyor. Bu biraz da bulunduğumuz bölgeye bağlı olarak karşımıza çıkıyor. Kocaeli mesela asit yağmurlarının görülme ihtimali daha yüksekken Bayburt'ta bir tık daha az olarak, Kocaeli'ye göre daha az olarak karşımıza çıkıyor. Peki asit yağmurları neye sebep oluyor? Hayvan, bitki, orman örtüsüne zarar veriyor doğal olarak. Göl ve nehir sularının dengesi bozuluyor. Neden? Çünkü asit yükleniyor veya işte kükürt yükleniyor. Suyun dengesi bozuluyor. Toprağın doğal yapısı bozuluyor. Toprakta tahribat oluşuyor. Tarihi ve kültürel yapılar zarar görüyor çünkü asitin eritici bir etkisi de var. Özellikle kireç taşları gibi, travertenlerde veya antik kentlerde bozulmalara sebep oluyor. Tüm bunların yanı sıra insanda deri ve solunum hastalıklarına yol açıyor. Aslında bizler yağmur altında kaldığımız süre zarfında bulunduğumuz yerin atmosferik ve fosil yakıt kullanımına bağlı olarak asit yağmurlarına zaten maruz kalıyoruz. Yalnız bu bulunduğumuz yerdeki atmosferde bulunan fosil yakıt kullanımının artış göstermesi veya kükürtün, azotun miktarına göre değişiklik gösteriyor. Peki asit yağmurlarından korunmak için ne yapmamız gerekiyor? Fosil yakıt kullanımını azaltmamız gerekiyor. Toplu taşıma sistemlerini yaygınlaştırmamız gerekiyor. Orman örtüsünü korumamız gerekiyor. Neden? Çünkü bitkiler karbondioksit alıp oksijen veriyorlar. Solunumu bu şekilde gerçekleştiriyorlar. Bu da asit yağmurlarının önleyici şekilde karşımıza çıkıyor. Peki örnek 2 var. Örnek 2'ye şöyle bir bakacak olursak asit yağmurlarının çevresel etkileri arasında aşağıdakilerden hangisi bulunmaz diye soruyor bize. Asit yağmurlarını tekrar edecek olursak şöyle biraz daha netleşebilmesi için Enes şöyle diyeceğiz. Fosil yakıtları kullandık, kömür yaktık, petrol kullandık, doğal gaz kullandık, motorlu taşıtları kullandık. Tüm bunların tüketilmesi sonucunda atmosfere kükürt, azot, karbondioksit gibi gazlar salınıyor. Bunlar atmosferdeki nemle, su buharıyla birleşiyor. Bir süre sonra su buharıyla birleşen bu gazlar yeryüzüne yağmur şeklinde, kar şeklinde, dolu şeklinde iniyor. Aslında bizler her yağmurda asitlere veya bu gazlara maruz kalıyoruz. Yalnız bu maruz kalma potansiyelimiz, miktarımız bulunduğumuz yerin iklimsel olaylarının fosil yakıt kullanımına göre değişiklik gösteriyor. Dediğim gibi sanayileşmenin yoğun olduğu bir yerde, kalitesiz sanayileşmenin görüldüğü bir yerde asit yağmurlarına daha fazla maruz kalıyor. Peki İbrahim, soruya şöyle bir baktığımızda asit yağmurların çevresel etkileri arasında aşağıdakilerin hangisi bulunmaz diye soruyor. Bitkilerin gelişmesini kesimsel meydana gelir. Neden? Çünkü asit tahripte bulunacak. Toprağın asit oranı artar, toprağa asit takviyesi yaptık. Kireç taşından oluşan şekiller insan eserleri zarar görür. Asit dedik, yakıcı özelliğe sahip olduğu için illaki tahripte bulunacak, eritecek, eriterek şekillerin görünümlerinde değişikliklere sebep olacak. Nehir ve göllerde canlı çeşitliliği artar. Bir kere ben nehir ve göllere su sistemlerine asit entegre ediyorsam, asit ilave ediyorsam, biz burada canlı çeşitliliğin arttığından mı bahsederiz? Yoksa canlı çeşitliliğinin riske girdiğinden mi bahsederiz? Canlı çeşitliliği riske girer diyebiliriz değil mi? Artma değil de daha çok azalma şeklinde karşımıza çıkacak. Çünkü ortama negatif bir katılımcı ekleniyor. İnsanlarda solunum yolu hastalıklarına yine asit yağmurları beraberinde sebep oluyor diyebiliriz. Şu şekilde yaparsak daha net göreceğiz. Şöyle bir görsel var. Görsel üzerinden gidecek olursak.
Hocam daha deminki sorunun cevabı C miydi? Pardon, D miydi?
Daha deminki sorunun cevabı Denizli, evet. D.
Nehir ve göllerde canlı çeşitliliği artar değil azalacak. Olumsuz bir durum oluştuğu için. Şimdi asit yağmur görseli var. Şöyle bir bakacak olursak. Şurada farkındaysanız şöyle beşeri bir ortam var, fabrikalar var, konutlar var. Fabrikalardan, konutlardan ve taşıtlardan atmosfere salınan gazlar atmosferdeki su buharıyla birleşiyor. Ardından yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor. Bulut artık içindeki su buharını taşıyamayacak duruma geldiğinde yeryüzüne yağmur şeklinde iniyor. Yeryüzüne yağmur şeklinde indiğinde özellikle bitkilerin şuradaki gibi büyümesi yavaşlıyor, tahribata uğruyorlar. Veya kireç taşı veya insan yapımı eserlerde yine yakıcı etkiye sahip olduğu için tahribatta bulunuyorlar. Toprağın asit oranı, toprağa asit geçtiği için artıyor. Nehir ve göllerde asit oranı artacağı için balık ve yosunlar zarar görüyor. Tüm bunların beraberinde insan solunumunda asit oranının artması sonucunda olumsuz etkileniyor. Sevgili gençler, ormanların tahrip edilmesi diyelim bir de aslında hepimizin bildiği konular bunlar. Ormanlar bizim için önemli, bitkiler bizim için önemli, doğal sistem bizim için önemli, ormanlaştırma, ağaçlandırma çalışmaları önemli. Bu konuda ciddi kuruluşlar var. Sizler de destek verebilirsiniz. TEMA gibi, Çekül gibi vakıflar var ve çok cüzi ücretler karşılığında, fiyatlar karşılığında aslında ağaçlandırma çalışmaları yapıyorlar. Dünyanın akciğeri konumundaki tropikal yağmur ormanları. Özellikle tropikal bölgedeki ülkeler tarafından borç açıklarını kapatmak için tahrip edilmekte. Özellikle burada Brezilya'da biz Amazon havzasında şöyle bir alan, şöyle bir çalışma görüyoruz. Bir alan açıyorlar. Buna yak aç yöntemi diyorlar. Belirli bir alana geliyorlar, yakıyorlar sınırları belirleyip. Burada belirli bir süre tarım yapıyorlar, hayvancılık yapıyorlar, faaliyetlerini gerçekleştiriyorlar. Açtıkları alanı daha sonrasında terk ederek gidip başka bir yeri yakarak açıyorlar. Bu da ormanların bundan olumsuz etkilenmesine sebep oluyor. Peki yangınlar, tarım alanı açma, asit yağmuru, hava kirliliği, yapılaşma, insanların ormanları konut alanını açması, beşeri faaliyetleri açması, sanayi açması ormanların yok olmasına sebep. Ormanların tahribatı beraberinde neyi getiriyor? Az önce şöyle bir ifade kullandık. Sizlerle birlikte atmosferdeki gazları işlerken demiştik ki bitkiler bünyelerini karbondioksit alıp oksijen veriyorlar. Peki ben ormanları azaltırsam, tahrip edersem, ağaçları azaltırsam iklim değişir mi? Evet, iklim değişir. Erozyon neydi? Erozyon sıcaklığın artmasıyla birlikte, şöyle aklınızda kalabilir kaba hatlarıyla, sıcaklığın artmasıyla birlikte, topraktaki nemin su buharının azalmasıyla birlikte, toprağın rüzgarın ve ani gelen suyla birlikte savrulması, toz hale gelip uçması, ormanların tahrip etmesi, Ormanlar beraberinde atmosfere su buharı gönderecekleri için terlemeyle birlikte su buharı oradaki nemi, orada yakın çevredeki nemi arttıracağı için nem beraberinde yağış getirdiği için ormanların bulunduğu yer aslında biz yağıştan bahsediyoruz. Peki ormanı oradan kaldırdığında yağış yok, toprağı tutan bitki yok, ağaç yok, erozyona sebep. Yağış yok, çölleşmeye sebep olacak. Yağış yok, artık bitki çeşitliliği azaldı, biyoçeşitlilik azalacak. Ozon seyrelmesi diyeceğiz. Ozon için güneşten yüzeye ulaşan ultraviyole ışınların süzülmesini sağlayan, canlıları bu ışından korumakta ve hayatın devamını sağlamaktadır. Ozon tabakasını daha öncesinde görmüştük. Stratosfer içerisinde yer alıyordu. Stratosfer ve mezosfer arasında yer alıyordu. Zaman zaman çıkar ozon tabakasındaki seyrelme, ozon tabakasındaki delikler vesaire. Bunu makarna süzgeci olarak düşünebilirsiniz. Makarna süzgecine ne yapıyoruz? Makarnayı döküyoruz. Makarna kalıyor, suyu süzülüyor değil mi? Aynı mantık ozon tabakasında da var. Güneş ışığında geliyor, zararlı ışınlar süzgeçte kalıyor, yararlı ışınlar yeryüzüne iniyor. Peki ben süzgeçteki delikleri büyüttüğüm sürece zararlı ışınlar da yeryüzüne iner mi? Evet. Ozonun seyrelmesi sonucunda nasıl süzgeçteki delikler büyüdükçe makarna dökülecekse aynı mantık ozonda da var. Deliklerin büyümesi sonucunda zararlı ışınlar da yeryüzüne iniyor. Zararlı ışınların yeryüzüne inmesi canlılığı tehdit ediyor. Özellikle ve özellikle kanser oranlarının artması üzerinde ozon seyrelmesi etkili. Örnek 3'e bakar mısınız bir? Aşağıdakilerden hangisi asit yağmurları sonucunda oluşabilecek durumlardan biri değildir diyor bize. Ne diyebiliriz örnek 3 için?
C.
Hadi bakalım beraber Cem'e. Asit yağmurları sonucunda yani atmosferde biriken, fosil yakıt kullanımı sonucunda atmosferde biriken asit gibi, nitrat gibi, karbondioksit gibi gazların yeryüzüne inmesi sonucunda bitkilerin büyüme hızları azalır. Bundan bahsettik değil mi? Bitkiler talip oluyor. Kireç taşından oluşan doğal ve beşeri yapılar zarar görür. Neden? Çünkü asit zaten yakıcı bir madde. Bunların erimesi, çözülmesi noktasında etkili olur. Toprağın asit oranının düşmesi. Toprağın asit oranı düşer mi? Hayır. Sizin de dediğiniz gibi toprağın asit oranı Enes artar. Neden? Çünkü toprağa ben asit takviyesi yapıyorum. Asit oranı düşmez, asit oranı artar. Nehir ve göl sularındaki canlıların zarar görmesi. İbrahim, nehir ve göl sularındaki canlılar zarar görür. Canlı yaşamından olumsuz etkilenir. İnsanlarda solunum yolu hastalıklarının oluşması. Bundan da bahsedebiliriz Samet, değil mi? Özellikle asit miktarının artması hastalıklara sebep oluyor. Sevgili gençler, su kirliliğine kalalım. Dersi burada sonlandıralım. Öğleden sonraki derste kaldığımız yerden devam ederiz.